Dinle. Bu ney ayrılıkları anlatırken halinden nasıl da şikayet ediyor. Beni kamışlıktan kestiklerinden beri feryadımdan erkek, kadın, herkes ağlayıp inledi. Derdimi anlatabilmek için ayrılıktan paramparça olmuş kalpler arıyorum. Aslında sevdiğinden uzak düşen kişi tekrar kavuşacağı zamanı gözler. Ben her toplulukta ağladım, inledim. Kötü davranışı olanlarla da, iyi davranışı olanlarla da dost oldum. Herkes kendine göre benimle dost olduğunu zannetti. Ama içimdeki sırları kimse araştırmadı. Benim elemim feryadımdan uzak değildir. Ancak her göz ve kulakta bunu duyacak kabiliyet yoktur. Ten candan, can da tenden habersiz değildir. Fakat canı görebilmek için kimseye izin verilmemiştir. Bu neyin sesi hava gibi değil, ateş gibidir. Kimde bu aşk ateşi yoksa o zaten yok olmaya mahkum biridir. Hazreti Mevlana.